Şimdi evlilik bir gerçeklik. İnsan mutlu olmak, huzurlu olmak. Şu dünyada ne bileyim, şu fani dünyada diyeyim bir anlamda kendince anlamlı yaşamak, neşeli yaşamak, ayet-i kerimenin ifadesiyle sükunet, meveddet ve merhamet içerisinde yaşama ortamı olarak bizim dünyadaki küçük cennetimiz aile. Fakat uygun koşullar sağlanmadan kurulan bir aile veya uygun koşullar sağlanmasına rağmen daha sonra birçoğunu biraz sonra etraflıca sayacağız ama e, teferruatlıca bireylerin sadakat sorunu, fedakarlık sorunu veya sorumluluklarını yerine getirme gibi nedenlerden dolayı boşanmaların olduğunu görüyoruz. Zaman zaman toplumda boşanmanın da iyi bir şey olmadığı vurgulanır ki hakikaten iyi, boşanma iyi bir şey değildir. Yani bir yuvanın yıkılması çok kötü, çok talihsiz bir durumdur. Fakat boşanma da bir gerçekliktir. Yani bir ailede işler artık yürümüyorsa, sadece birisi fedakarlık yapıyor, birileri fedakarlıktan kaçıyorsa ve ailenin yükü bütünüyle sadece birinin omzuna çökmüşse ve artık bu da kaldırılamaz bir hale gelmişse ve problemler sürekli halının altına süpürülerek e, görmezden gelinmeye çalışılıyorsa boşanma da bir çözüm yoludur sevgili arkadaşlar. Boşanmayı bana kalırsa en güzel anlatan e, hadisi şerif Allah'ın sevmediği helal ifadesidir. Allah sevmiyor ama helaldir. Helaldir ama Allah bunu sevmiyor. Yani kim sever ki? Batı dünyasında evlilik oranlarının, Hristiyanlık için söylüyorum, düşük olmasının bir nedeni bazen kızlar tarafından romantik olarak görülebilir ama şu İncil'de geçen şu ifadedir. Yerde atılan düğüm gökte çözülür. Yani boşanamazsın. Adam boşanmak günah olduğu için evlenmiyor. İslamiyet'te boşanmak helal bir şeydir ama Allah'ın da hoş görmediği bir şeydir sevgili dostlar. Yani evlilik iki farklı cinsiyet, karakter, mizaç, kültür, düşünce dünya, düşünce veya dünya görüşüne ait insanın bir araya gelerek kurduğu bir müesseseydi. İşte bu denklik ve uyum sağlanmadığında bir boşanma sürecine giriliyor ki hakikaten bunu anlatmak çok ağır, zor bir şey. Yani artık hayat çekilmez bir hal almaya başlıyor veya taşınmaz bir noktaya geliniyor. Sadakat yok oluyor, sevgi söner, muhabbet kurur, huzur yıkılır.